YouTube ailem, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Balıkesir, Gönen, Osman Pazar Mahallesi'ndeyim. bin dört yüz yirmi sekiz metrekare kavgir bahçeli ev. Ev elektrik, su bağlı, oturulabilir e, vaziyette, durumda. Yani yatağınızı, yorganınızı alın, e, ceketinizi alın, e, gelin. Bunları da e, sizlere sunacağım. Şöyle görüyorsunuz e, yerimiz. E, şöyle yapalım. Bu şekilde de e, yerimiz kullanılabilir durumda. Elektrik aboneliği, su aboneliği e, mevcut. Necmi Başkan, kapıyı açabilme ihtimalimiz var mı?
He.
Yer sahibimiz Necmi amcamız da e, nacizane kendileri de e, burada.
He.
Var mı?
Aç aç.
Ama nasıl, anahtar olmadan nasıl açacağız?
Kapı kilitli mi?
Bilmiyorum ki. Açık mı?
Kapıyı kilitlemiş kızlar. Ne ben de bilmiyorum anahtarı.
Ee, gel yanıma gel, şöyle gel. Ee, Necmi abimiz de e, yer sahibimiz, doğru mu?
He, doğru.
Ee, buraya ne istiyorsun Necmi abi? Direkt yani kendi ağzından söylersen.
üç yüz bin lira.
Bir şey bırakmaz mısın hiç?
Hiç bırakma kurşun.
Az bir şey bırak.
Hiç bırakma.
Az bir şey bırak.
Hiç bırakma.
Ne kadar kaçma, kaçma, gel.
<laughs> Hiç, hiç.
Gel ne olursun gel. He? Görüyorsunuz hani e, bana da e, hani siz fiyatları emlakçılar biraz farklı söylüyor diyorsunuz ama Necmi abimiz burada kendi istediği fiyat. Bu köylüsün, bu köylüsün değil mi?
Evet, ben burada doğdum, burada büyüdüm.
Değil mi? Yaş kaç?
altmış sene, altmış bir yaşındayım, hep burada hane, burada büyüdüm, bu hanede büyüdüm.
Al. Bu hanede büyüdüm diyor. Görüyorsunuz. Hani bizim hiçbir şekilde e, fiyatımızın Şişirdiğimiz e, yok. Evde burada Necmi Başkan bakar mısın abi? Elektrik, su hepsi var.
Hepsi hepsi hepsi.
Ceketi, yorganı alıp gelecek.
Ee, hayır burada eşyalarını da verim icabında eşyalar var içeride kalktı.
E, alan senin eşyayı ne yapsın Necmi Baba?
Yepyeni hepsi koltuğu yeni yeni.
Yeni mi? Yani burada ne var başka? Dam var. İnek bakabilir mi hayvan?
İnek bakıyor, saman bakar, her şeyini kor yani. Her şeyini beş.
Arka taraf dereye kadar cepheli gidiyor.
Ee, ağaça bahçe dokuz kilometre.
Ön taraf burası. Gönen'e kaç kilometre burası Necmi abi? dokuz kilometre. Hangi köy burası?
Ee, Osman Pazar köyü.
Balıkesir Gönen Osman Pazar Köyü değil mi?
Hı.
Şöyle gidelim.
Hı.
Gel sevgili Veli.
Kuyu var, su çeker.
Burada kendi kuyu da var değil mi?
Kuyu kuyu su çeker. Bu aşağı suyu gidiyor kendi.
He, bahçede böyle sulamak için de e, suyu varmış.
Köy fırın var.
Köy fırını var sevgili Veli. Değil mi?
Aynen.
Şey yapalım, biz aşağı doğru gidelim sevgili Veli ile Necmi abi.
Hı.
Sen bize şu şurayı ben kapak fotoğrafı yapacağım için şu oyuncakları, ayakkabıları oradan alabilir misin bana biz gelene kadar? Olur mu?
Olur olur.
Tamam. Hadi bakalım gidelim Veli. Gördüğünüz gibi. Hani evet, burada görüyorsunuz bakın. Hani e, gayet kullanışlı. Burada da kamera bunu gösterebiliyor mu? E, Necmi abinin eski e, balle bağlarken e, fotoğraf çekilmiş. Bak burada yine bu ne Veli?
Mermi koymak için. Av tüfeğine mermi.
Av tüfeğinin şeyi değil mi?
Evet.
E, Necmi abi de zaten bunu bize e, sormuştu. Burada çok güzel bir Steyr şeyim var. Değil mi?
Trakya'dan gelirken Almanca.
Bunun adı ne?
He?
Bunun adı ne?
Kalbur ele.
Kalbur ele değil mi?
He he.
Hani bir söz var. Kalbur yuvarlandı, elek oldu diye. Biliyorsun değil mi sözü? He?
Bir şeylerle oynayabilirsiniz ama
Tamam siz bak.
Tamam biz bakalım, gel Veli.
evimizin e, konum itibariyle e, coğrafyasıyla da konumuyla da güzel. Bak burada kullanılabilir. Kullanılabilir. Böyle bir sobası şeyi var. Ee, söyleyemedim. Fırın. Köy fırını var. Ee, Necmi abimizin Bismillahirrahmanirrahim. Buradan girdik. Ee, çok güzel ya. Serin. Bak burada eczacı dolabı bile var. Ee, şöyle de bir hol var burada. Holden sonra da yine böyle bir e, odamız var. Oturma odası olarak da e, kullanmış herhalde buraya Necmi abi. Şöyle yapalım, bakın burada arka bahçeye çıkıyor.
Bir oda böyle var. Bir oda yine e, burada var. Böyle. Burası evimizin holü. Burada da yine e, bir küçük. Burasının oturma odası yapmış. Necmi abi burası bir oturma odasıydı değil mi?
Evet, evet.
Maşingası var. E, televizyonu var. Torunları var. Torunlar da sağlamış. Dur Necmi amca ben geçeyim. Burası da Necmi abimizin mutfağı. Mutfak güzel. Hani e, burada şöyle e, tuvalet ve banyosu da mevcut. Hani ne olur buradan ya mutfağı belki hanımefendiler tezgahını değiştirebilirler. Ufak tefek tadilat olabilir. Ama yer hani kişisel olarak e, güzel. Onu söyleyeyim. Öyle ne evler görüyoruz biz enkaz. Necmi amcanın evi güzel. Bir kere zaten buranın arsasını satsanız dünya para eder yani bu bölgelerde. Öncelikle e, onu söyleyeyim. Burada böyle ne oldu Veli abi? Senin eklemek istediğin bir şey mi var?
Hayır. Gördüm gördüm de buraya ondan geç.
Ha gölge gördün ama o gölge aa şey o internet araç koyma çok güzel olur diyor.
Evet, araç koyma, traktör koyma çok güzel.
Hemen zaten port etrafı e, güvenlikli, çevrili. E, güzel.
Sakin ol.
Yer bu şekilde.
Gerçekten hani ya köy hayatı yaşamak isteyenlere güzel bir yer. Klima da var. Necmi abi yani hepsini yapmış.
Klimayı o.
Burası da e, umumi tuvalet, öyle mi?
Evet.
Köy tuvaleti oluyor. Gel bakalım böyle. Buralar hep e, tapumuzun içerisinde. Bir dönüm dört yüz yirmi sekiz metrekare. Değerli YouTube aile. Şunu yuvarlasam gider mi böyle? Küçükler.
Yuvarla gider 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 gider.
Bir çek bakalım nasıl olacak. Gidiyor değil mi? Gel. Dik kaldı, görüyor musunuz?
Evet.
Yani <laughs> ni yan ni şey, şansıma dik ee, kaldı. Yerimiz böyle. Köyümüzün meydanı orada, cami orası. Burası araçlar. Ee, dere, dereye cepheli. Önü e, köy iç yoluna cepheli. Arkası e, dereye cepheli bir yer.
Necmi abi bölüm bölüm yapmış buraları. E, bu tarafı da böyle inek e, kapamış zamanında. Şöyle köy camisini de gösterirsen arkadaşım. E, camimiz de orada zaten. Ufak ufak da böyle döndür kameramızı. Şöyle eve doğru. Evi de arkadan e, genel görüş. Gönen'de de Necmi abinin dediği gibi dokuz kilometre mesafede. Burada da bak e, komşu var. Komşunun ineğinin kafası gözüküyor orada. Gönen bölgesinde de e, yer almak istiyorsanız dediğim gibi hani bizi arayıp e, yardımcı olabiliriz. Ben Balıkesir Gönen bin dokuz yüz seksen altı Alaşar Mahallesi'nden, yani Gönen Alaşar Mahallesi doğumluyum. E, emlak sektöründe de yaklaşık e, dört yıldan beri, dört buçuk yıldan beri hizmet vermekteyiz. E, tabii ki Gönen'de de emlak e, sektörünün de arazi satışı olarak da ilk başlatan e, sülalelerden birisiyiz. Doğru mu sevgili Veli?
Doğrudur.
E, Veli bilir daha önce, yıllar önce iki bin on beşte mi?
Evet.
E, bizim aynı sülaleden, aynı soy ismimizi taşıyan Demircan ailesinden kişisinin yanında e, çalışmıştı. Doğru mu sevgili Veli?
Doğrudur.
Onun için hani e, güven çok ince çizgidir ama e, yani buradan Avrupa'dan da bizi izleyenler varsa sizler istediğiniz e, şekilde e, algımız, vergimiz, tüm prosedürlerimiz, faturalarımız mevcuttur. Vekaleten de işlem yapabiliriz. Her türlü yardımcı olabiliriz. Gönen'de de e, aldığınız e, yerlerin temizliği, bağ, bahçe, ekim, dikim, yıkım, onarım işleriyle de e, bizzat e, sorun noktasında değil, çözüm noktasında da en iyi çözüme gidebileceğimizi e, inanıyorum. Şöyle yerimizin ön tarafına doğru da gidelim. Necmi abi klima da yapmışsın ya burada.
Ee,
Odun bol değil mi köyde ya?
köyde o yazın serinlesin.
Ha, yazın serinlesin diye.
<laughs> Böyle.
Değil mi?
Bu destek yok biraz çakacağım bir gün. Vallahi çakacağım.
Çakma çakma.
He?
Çakma dur. Çok faydalı olacak.
Yani.
Ne olacak böyle benim halim? Böyle.
Burada mimzer falan var. Bunları vereceğim mi?
Mimzeri veren kaç paraya alırsın mimzeri?
Yok. Aran adama komple verelim bu tasılara, olmaz mı?
He? Roma sat.
Romorgu da verelim aran adama.
Roma satmam. Roma dursun.
Olmaz mı?
Roma dursun böyle.
Soğanlar var, soğanları.
Sonra ben sen onları trilyon desem hemen ciğer yani yapıyor onunla.
Öyle mi? Öyle mi?
Tabii ötekisi eriyor veriyor.
Gel.
Bunlar erimiyor.
Bu ön taraftan da bir görüntü alalım. Sen kal orada Necmi Bey.
Burası da şöyle bir göster alanı. E, yerimizin yolu. Kaldırım. Böyle. Abi, ha, bu burada diyorum bir şey var. Bu ne acaba?
Sağ makinesi motor.
Sağım makinesinin motoruymuş. Onu da göster.
Bu da jeneratör.
Sağım makinesini de e, göster. Şöyle. Şöyle vedamızı edelim.
Burası samanlık koyusu.
Evet.
altı yüz yedi yüz balya saman alıyor burası.
altı yüz yedi yüz e, metre saman alıyor diyor Necmi.
Ee, içerisinde bunun kuyu da var zaten. Ee, aynı zamanda burada elektrik bağlı, suyu bağlı. Herhangi bir şey yok. Aynı zamanda da yerimiz içerisinde kuyu var. Ee, kuyu suyundan da bol suyu e, şeyle hmm, sondajla çekebilirsiniz. E, açık elektrik e, suyu var. Gönen'e dokuz kilometrede de Necmi amca. Fiyatını açıklamalar bölümüne yazacağım. Nacizane bu kanalın e, bu videomu beğendiyseniz e, beğeni tuşuna ve kanalımıza da nacizane abone olmayı unutmayın. Şimdilik sizlere aktaracaklarım, anlatacaklarımız bu kadar. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz nolu e, telefonlarımızdan da bizlere arayıp e, bu yerle ilgili bilgi alabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Nacizane ben Deniz Şenol Demircan. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun.